Bismillahirrahmanirrahim. Hiç efendim kedi yavrusundan emer mi?
Yavrusundan mı?
Evet.
Kedi yavrusundan emmez ki.
Kedi yavrusundan emer mi diyor.
Yavrusu
Emmez. Emmez.
emmez.
Dana, he, anası, inek yavrusundan emer mi?
Emmez.
Emmez.
Hiçbir hayvan var mıdır ki yavrusunu emsin?
Yoktur.
Bunlar batasıca hükümet. Milleti emiyor.
Emiyor.
Evet, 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 evet.
İşte onun için söyledim ben.
Evet, evet. Haklısın.
Bu haramdır. Devlet millete verecek. Yok milletten kaç para kazandın? Kazanç veriyor. E ben çalıştım. Senin şeyinle ne alacak benden kazanç vergisine, bana ne verdin ki benden alıyorsun?
Evet.
Eğri mi lafımız?
Doğrudur.
Hepsi, hepsi yalancı. Hepsi hırsız, yüzsüz, edepsiz, harami grubudur.
Evet.
Hangi parti olursa hepsi de öyledir. Bir sürü. Onun adı bu, onun. Hepsinin boyası bir. Hepsinin boyası, yaptıkları iş bu. Şimdiki geçti, eskisininkinin yaptığını beş beterini yaptı. Şimdi buna başkası gelirse on bir beterini yapacak. Millete verecek. Sultan ahaliye tenezzül etmez ki ahaliden para alsın. Sultan ahaliye verirdi.
Peki sultan nereden toplayacak parayı?
Efendim?
Sultan ahaliye vermesi için nereden elde edecek o vereceği parayı?
Saltanat sahibi.
Ee, sultandır niye?
Saltanat sahibinin.
Ben devlet adına konuştum yani şimdi onun için.
Saltanat sahibi çünkü onlar koltukta oturmadı. Bak orada kaç tane şey var, sultan var.
Evet.
otuz altı sultan var. Hudutta, serhatlerde, bu kadar yerlerde kafir bizi tüketmek istedi. Onların üzerine öldü. Hakkı yok mu? Efendim? Hakkı yok mu?
Hakkı yok mu?
İslam'ı tüketmek için onlar Haçlı seferleri. Hala Haçlı seferleri var. Millet farkında değil. Bizim kanımızı emiyor onlar.
Evet.
Sıfırlatsınlar, öldürsünler bizi diyerek.
Evet.
Onlara inan.
Çok yaşa.
Çok yaşa. Elhamdülillah. Yarım kaldı.
Amerikan'ı öyle. Rus'u öyle. Efendim, Alman'ı öyle. Fransızca öyle. İtalyan öyle. Hepsi. Hepsi buna tapan.
Evet.
Buna tapan bunu istemez oldu. Alışacaksınız bunu.
Evet.
Bunlar ne derler o para, para getiren pezevenklere haşanıyorum. Sövüyorum bazı defa. Avrupa'dan para getirir bir tanesi.
I M F.
He?
I M F değil mi?
Ha ha.
I M F.
I M F ne demektir o?
Avrupa Birliği işte.
Uluslararası Para Fonu.
Para fonu.
Efendim?
Avrupa'nın yardımı.
Yardım. E bize yardım eder mi inanın?
İnsanlığa yardım. Etmez. Faizle para veriyor. Faizle parasını geri alıyor. İki katını.
Bize su içirir, sonra damardan kan alır.
Evet. Öyle olur.
Biz bu hale düşecek adam mıydık? He?
Ne istedin?
Hocam. Ne istedi?
Ne aradın hocam?
O da şeyden versen bir tane.
Tamam.
Birkaç tane ver. Hazinelerin doluydu. Sarf etmezler diye. Allah yolunda değilse. Camiler, medreseler, köprüler, imaret, ver padişahı. Ha.
Saltanat.
Peygamberin, Peygamberin Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda bunlar. Değil mi? Bir tane alın. Al oğlum.
Abi bir tane daha alayım.
Sultan Osman Gazi sizin şeyiniz işte. Bu manavların bu şeyi bu.
Evet.
Yaptıkları camiyi yapabilirler bir tane. Şimdi Cumhur reislerinden hangisi yaptı?
Yapamaz.
İster daha? Daha ister misin?
Yok yeter.
Tamam,
Yeter.
Efendim?
hepimiz de bir
Yeter yeter.
Peki.
Okumak için yeter.
Evet. Değil mi?
Haklısın hocam.
Yalan, yanlışsa söylesinler.
Doğru, insanların kanını emiyorlar.
Yanlışsa söylesinler.
Başka yaptıkları bir şey yok.
Doğru.
Biz peygamber yolundayken, peygamber yolunda bizi çıkarttılar. Bu kıyafet kıyafet mi? Bu kıyafet Müslüman kıyafeti değil. Ama bunlar emretti, böyle giyeceksin.
Evet. Kılık kıyafet değişikliği dediler.
Bunu yasak etti. Bundan şey, bunu çıkarttı, efendim şapka giydirdi. Kaç bin adam astı.
Hocam bunun manası nedir?
Efendim,
Bunun, bu sarığın manası nedir?
me melaikeler cennette baş açık mı gezer? Bak şimdi bunun heybetiyle insanın başı, efendim bak, insana heybet verir. Değil mi?
Evet.
Öyledir. Cennet, soruyorum ben hocalarıma, cennette baş açık mı gezeceksiniz? Taç. İslam'ın tacı bu.
Evet.
E bizi Avrupalı yap. Yalan. Yalan, bizi esir ettiler. Esir ettiler.
Mahkum ettiler kendilerine.
Mahkum etti. Ha, haşa kıçından borç, borç akar derler. E şimdi elimizdeki para nedir? Kaç para geçer? Ne parası? Yeni tip Türk lirası der, eski Türk lirası der. Üç sıfır koydum, beş sıfır çıkarttım. Nasıl? Ben buradaydım. Ben biraz yaşlandım da, yani gençliğim zamanda biliyorum. Senin adını söyle.
Osman.
Osman.
Evet.
Osman akıllıdır. Nasıl? Ha? Bir parça akıllı iki karış havadadır sizinki. Bu öyledir. Kalbi temizdir ama antikadılar onlar. Cesarete birincidirler. Ad sahibine çekiyorlar. Hazreti Osman Efendimiz'e. Osman bilir, ben işte bu benim torunum kadarken burada İngiliz hükmederdi.
Evet.
İngiliz'in parası isterlindi.
Evet.
Burada efendim bir memura efendim on şilin, yani yarım isterlin aylık verdi, geçinirdi insan.
Bir muallim bir isterlin alır geçinirdi. Daha yukarıya doğru hadi iki, üç, dört, beş lira alsın. İngiliz lirası. Geçinirler. E şimdi efendim kağıt basıp veriyor, basıp veriyor. E, kıymeti yok. Çarşıya sepetimizle giderdik. Rahmetli babamla da efendim bir şilin. Bir şilin dediğimiz dokuz kuruştu. Evet. Onuyla sepetimizi doldurup eve getirirdi. E şimdi nerede? Urumlara giderdik be Osman. Ki drahmiydi onların. Şeyle giderdi onlar. Para, paraları efendim ezan okundu mu?
Selamünaleyküm.
Doktor.
Hayır.
Ha? Ee, e, parayı o kadar yani ucuz onların parası. E şimdi güle güle bizimki de oldu öyle. Ne diyorsun ben? Ne diyorsun sen ne biliyorsun ya? Kağıt.
Evet.
O da iyi kağıda basmaz. Gazete kağıdı basar. Ya bir sağlam şeye basmış olmazsa. Kaç memlekette var? Böyle böyle yapsan kopmaz. E bizimki eline böyle alsan açılmaz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Namaza dikkat edin. Herkesin işi var mı?
Var.
İşsiz adamınız yok.
Yok herhalde.
Mekteplerde çocukları çok yollama. Ne için? Alayla bu Kıbrıs Adası küçük bir yer. Yani burada belki bin, belki bin beş yüz büyük mektep bitirip eline diploma alan adam var. Kahvelerde, çayhanelerde oturuyor. İş yok, güç yok.
Evet.
E ne yapacağız biz şimdi? Ne, ne? Sanat yok. Halbuki hesapsız sanat kolu var. Köyleri bıraktı herkes.
Köylerde hiç oturan insan yok. Ne için bu hükümet aylık veriyor kendilerine? Herkes şehirlere iniyor, keyif ediyor. E olmaz, sanatımız yok, ticaretimiz yok, ziraatımız yok, bağ bahçeciliğimiz yok, hükümetin başında.
Olmaz tabii.
E böyle söyledim, canları sıkılıyor. Efendim sen gerici, yok gerici, ilerici bırak, sen vakaya bak, olana bak. Mimar, yanlışsa sen söyle. Sen buralısın, bu efendiler misafirdir.
Her şey. Evet.
Değil mi?
Her şeyi söyledin zaten hocam.
Misafir.
Şey Osmanlılar akıllı dedin de Orhanlar nasıl Orhanlar?
Orhan iyi.
O da mı? İyi.
Ha, sen de Orhan'sın.
<laughs> Orhan.
Osman Gazi Han sahibi. Han sahibi dediğimizde tuttuğunu koparan cinsindendir. Orhan dediği şey olana zirveyi tuttuktan sonra, şimdi temeli döktükten sonra Orhan Gazi kaldırdı. Temelde diriş.
Evet.
Bu
Bu temel. Aleykümselam.
Aleykümselam doktor. I'm coming.
Selamun aleyküm everybody.
Aleykümselam.
God bless you.
Thank you.
İşte böyle olan bir.
Tamam.
Dualarınızı dua etsin.
Hayır dua ederim, hayır olasınız.
Allah sizden razı olsun.
İşiniz rast gelsin.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah ümmeti Muhammed'i selamete çıkar.
Amin.
Amin.
Dünyanın başında değil Osman Bey.
You don't record?
Ahir zaman ümmetiyiz.
Evet evet.
Başka peygamber gelmez.
Evet.
Başka ümmet de yok.
Yok.
Is your camera?
Onun için.
Biz çıkacağız çoluk çocuğumuza sahip. Biz öğreteceğiz onlara her şeyi.
Efendim,
Biz çıkacağız çoluğa çocuğa sahip olup dini, Müslümanlığı öğreteceğiz inşallah.
e, hiçbir şey yok. İşte burada, burada Kıbrıs, efendim, Kur'an okuması yasak.
Kızlar çalışan.
Siz uzaktan geldiniz, benim bir çorbamı içip de öyle gidin.
İnşallah. İnşallah.
Hayır duam sizinle beraber olsun.
Tamam. Allah razı
Allah
Allah razı olsun.
olsun.
razı olsun.
Bana dua yapın.
Her zaman. İnşallah.
Ne yapalım?
İnşallah.
Sağ ol.
Yani sen otuz yaşında oldun mu?
Geçtim. kırk.
Ha?
kırk.
Göstermen ya sen iyisin maşallah.
Maşallah var.
Var. Evet.
<laughs> Bak bu duada hep genç kalacağım. Ne güzel işte.
Efendim?
<laughs>
İnşallah.
Efendim?
İnşallah.
Böyle kızlar gibi gezme.
Değil mi?
Mezar göstermek ise şeyi, sana ne lazım öyle koskoca adam öyle şey giysin.
Sıcak diye giydim hocam.
Maşallah. Şimdi seni de alıyor. Pervane var çünkü burada. Kasana da kafana öyle bir vurdu. <laughs> Öyle, öyle değil.
Ya, namaza da geçelim.
Tamam.
Peki siz namazı kılın.
Namaza da geç.
Berhudar ol.
Allah.